Memnun eder. Razı olurum senden bu yoldan gidersen. Şu yol şeytanın izlediği yoldur. Şeytanların yürüdüğü yoldur. Bu yoldan gitmeni istemem. Ama yine sen bilirsin. Ya sen bilirsin. Ama beni sonunda kendine öfkelenmiş olarak bulacaksın. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ve seni cehenneme atacağım. Affetmeyeceğim. İşte Yüce Allah en basit şekliyle bu aziz kitabında açık ve net olarak bize bunu söylemektedir. Allah'ın kulları. Biz hep ona muhtacız. Onun müsaadesi olmadan hu diyemezsin. Nefes veremezsin, nefes alamazsın. O her nefes seninle. O her nefes lütuf, kerem yönüyle seninle. İlim, iktidar yönüyle seninle. Senden asla ayrılmaz. O sana senden daha yakın. Sen, sen derken iblisi de kastediyorum. A iblis! Sen, <laughs> Allah bir an senden yardımını kesse, şeytan olamazsın. Şeytanlık yapamazsın. Sen, sen derken o da var şu anda, o da dinliyor. Ona da diyorum lafım ona da gitsin diye. Fark etmez. Ha sağdasın ha soldasın. Hepiniz besleksiniz Allah'ın kulları. Ona muhtaçsınız. İster ermiş ol, arşın ötesine sıçramış ol, isterse cehennemin dibine iblisler gibi, münafıklar gibi yuvarlanmış olsun olasın. Fark etmez. Hepsi sürekli Allah'ın müdahalesi ile ancak vardır. Kimisi yukarıdadır, kimisi aşağıdadır. Kimisi sağdadır, kimisi soldadır. Hepsinin bir yeri vardır. Onlara o yeri veren odur. Ama iyi, ama kötü. Ama doğru, ama eğri sana yol veren odur. Aman akıllı ol, peygamberin ardınca yürüyenlerin ardından yürü. Onların yolunu bu kitap anlatır. Bir bir beyan eder. Bu kitap beyan edicidir. Bir ismi de beyandır. El-beyandır. El-beyan açıklamak demektir. Aşikar etmek, belirtmek demektir.
Ve bu manada peygamberler beyan edicidirler. Tebyin edicidirler. Ya beyanullah'tır bu. Evet kardeşlerim, onun için yani yalvarıyoruz, yakarıyoruz, yalvarmalıyız, yakarmalıyız diyorum. Bunun sebebini de aciz olduğumuza bağlıyorum. Biz acizleriz. Görüntümüze bakmayın. Bir sinek kanadını bile ortaya koyamayız. Onun derinliğine, ilmini bilemeyiz. Yani sen ne kadar öğrenirsen öğren, senin bilgin, sen ne kadar güçlenirsen güçlen, senin kudretin bir sinek kanadını ortaya koymaya yetmez Allah'ın kulu, yetmez. Yüce Allah bu Kur'an'ında öyle söyler. Kendini beğenmişlere, şımarıklara, ne oldum delisi olanlara, onlar der Yüce Allah bir sineğin kanadını bile yaratamazlar. Sineği bırak, kanadını, o deyince uçan giden kanat var. Hiç gördünüz mü ne kadar değil mi böyle? Hafif, tüyden daha hafif. Ya incecik bir kıl gibi işte tartacak olsan bir kıl gibi. Ama onda ne sanatlar var, ne güçler, güçlerin eseri, ne kudretin eseri o. Ama ne kudret! İlmin, iktidarın eseri o. Allah'ın kulları. Evet. Bakınız. Zamanınızı değerlendirin. Ölçün, biçin. İnsanlık nereye gelmiş? Bu dünya yaratılalı ne kadar zamanlar geçmiş? En azından basit geçmiş kitapların genel toparlama bilgisine göre insanlığın tarihi yedi bin senedir. Bu kadar zaman içinde ne milletler geldi, neleri gitti, defteri dürüldü gitti. <clears throat> Onların dünyada arkasından ne bir ses kaldı, ne bir ses kaydı kaldı. Tüylerinden, kemiklerinden parça da kalmadı onların. Hepsi tüydüler gittiler. Ya hepsi tüydüler gittiler. Evet, yok olup gittiler. Arkalarında bir eser de bırakmadılar. Öyle milletler var.
Öyle milletler. Onların dili neydi? Kültürü nasıldı bilmiyoruz. Ama sildiğinden bahsediyor bazı toplumları. Temizledim, kökünü kazıdım diyor Allah. Onlardan hiçbir bakiye bulamazsın diyor. Ama bazılarının da arkasında bakiye bıraktım diyor. Gidin araştırın onların diyor alametlerini göreceksiniz, bulacaksınız. İşte insanoğlu bugün bu safhaya gelmiş. yedi bin yıla yakın bir geçmişi olan insanoğlu bilim, teknik, her neyse çalışa çalışa bir konuma gelmiş. Aslında, aslında gaflet etmeseydi, kardeşlerini öldürme yönünde tuhaf yollara, sapık yollara başvurmasaydı, yani insanoğlu birbiriyle uğraşmasaydı diyorum, kardeşçe geçinselerdi, bu onlar için çok daha hayırlı olurdu. Çok ileride olurlardı. Arşın kapısına gelmiş olurlardı. Ama daha bu dünyadan bile başlarını dışarıya, başını örtmeden çıkamıyor. Korkuyor. Aman diyor, sağlama alayım vücudumu diyor. Başımı örteyim diyor. Neler giyiyor, neler giyiyor değil mi? Ne paralar, ne paralar. Ya orası beni paralar diye ne paralar döküyor adam, ne giysiler giyiyor. Ya dünyadan şu azıcık yukarı çıkmaya korkuyor adam. Paralanırım diyor orada, yaralanırım. Halbuki senin evren dediğin ne ki Allah'ın kulu, ne ki hesaba kitaba katılıyor mu bugün? Mümkün mü bunun hesabı? Kilometresi var mı bunun? Kilometresi var mı? Ne kadarmış bu boşluk? Nereden başlıyor, nerede bitiyor? Ama bu arş-ı azamın yanında iğne ucu kadar etmez. İşte sen mantığını kullan da anlayabilirsen anla. Adam bu iğne ucu kadar yeri sonsuz diyor. Ne yahu? O neymiş? Yer ve gök Allah'ın yer ve gök sadece. Yer ve gök. Yani şu dünya seması, tepesindeki atmosfer ve yeryüzü Allah'ın yani arşa kadar olan giden bu yeryüzü. Ona gök diyoruz, yeryüzü ve gökyüzü. Bunların hepsi bir araya gelse yerle gök, arş-ı azama nispeten çöle, çölün üzerine fırlayıp atılmış bir yüzük tanesine benzer. Bir yüzüğe benzer. O kadar.
Sen yüzüğü nerede göreceksin çölde efendi? Elinden bir yüzük düşse nereden göreceksin onu? Yani bu kadar işte bir hiç içinde yaşıyoruz Allah'ın kulları. Bir hiç içinde. Ee, bütün kavgalar bir hiç için miymiş? Evet.